37 bin Euro'dan başlıyor standart donanım rakamlarımız 88 bin Euro'ya kadar çıkabiliyor.
İzmir Boat Show'da fiyatı 10 milyonlarca lirayı aşan tekneler görücüye çıktı. Yerli ve yabancı firmaların standları deniz tutkunlarının akınına uğradı.
İzmir Çiğli Sasalı'da yerimiz. Çok dünyanın Avrupa'dan olsun, Arap Yarımadası'ndan olsun, Rusya'dan olsun çoğu yerden misafirlerimiz geliyor ve onları ağırlıyoruz.
İnsan gücüyle çalışan su motorları, elektrikli sörf tahtaları, sürat tekneleri, yatlar hayran bıraktı.
İzmir'de üretim, Torbalı'da üretim yapıyoruz. Ve 2022'nin sonunda ikinci bir fabrikayı açtık. Yine daha yakın bir yerde. 2023'ün ilk yarısında da üçüncü bir fabrikayı açtık. Sadece bireysel pazarda değil, özel projeler kısmında askeri amaçlı botlar üretiyoruz. Şu anda toplamda 10.500 metrekare alanda yıllık 700-800 adet bot üretim kapasitemiz var. Bunun büyük bir çoğunluğu ihracat.
Devre mülk mantığıyla kullanılan paylaşımlı tekne de tanıtıldı.
Teknenin 1/6'sını satın alıyorsunuz. Paylaşımlı tekne gibi, paylaşımlı büyüyen ekonomide paylaşımlı tekne gibi düşünün. Teknenin 1/6'sını satın alıyorsunuz. Masrafların sadece 1/6'sına katlanıyorsunuz. Teknenin distribütörü olan firma teknenin bakımını organize ediyor, tekneyi yönetiyor. Bu 6 hisse sahibi arasında, 6 ortak arasında bütün organizasyonu kuruyor. Teknenin sadece yapacağınız tatil planını planlıyorsunuz.